Yüzü. Maalesef bu çocuk Ada.
Hayır, benim kızım değil. Benziyordur. Her çocuk birbirine benzer. Yaşıyor benim çocuğum.
Rahmi Bey, acınızı anlıyorum ama...
Hiçbir şey anladığınız yok.
Rahmi Bey. Bakın önce biraz sakinleşin. Sonra bakarsınız. Lütfen.
Hayır, benim kızım değil içerideki. Görüp emin olacağım.
Bakın, şu an cesedi görmeseniz daha iyi. Günlerce toprak altında kalmış. Siz karakola gelin, ben size fotoğraflarını göstereyim.
Hayır dedim, şimdi göreceğim.
Rahmi Bey, bu halde giremezsiniz.
Babayım ben ya, acıyın bana. Hiç acımanız yok mu? Ada.
Meral, evdekilerle kavga mı ettin? Ne oldu?
Yo, seni görmek istedim.
Bu saatte görüşmek isteyince bir şey oldu sandım, iyi misin?
İyiyim.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Mert, bana bir şey olsa ya da bir daha hiç görüşemesek beni özler miydin?
Özlerim tabii, o nasıl söz öyle? Bunu sormak için çağırmadın herhalde beni buraya.
Bak, özle beni, tamam mı? Hem de çok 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 özle. Ya normalde hayatına başkasını al yaşa derdim ama yapamam. Sadece beni çok özle. Böyle başka kızları gördüğünde böyle iğrenç tiksinç gelsinler, anladın mı? Hep ben olayım yani, hep ben olayım.
Meral, ayrılıyor muyuz? Yani beni terk mi ediyorsun?
Yok canım, ne ayrılması?
Ne bu?
Ya ne bileyim. Hapis durumları falan oldu ya. Sinirimi bozdu. Yani masumiyetimi ispatlayamazsam yıllarca hapis yatabilirim. O yüzden ne yapacağını merak ettim.
Ne yapardım biliyor musun? Seni beklerdim. Meral, ben sana aşığım. Sen hala bunu anlamadın mı Caz?
O zaman hadi kalk.
Nereye?
Sahile gidelim. Yürüyelim biraz. Ya aşkımızı yaşayalım, tamam mı? Böyle bu gece bütün klişe ne varsa hepsini yapalım. Mesela işte Martı'ya simit atmak gibi. Hadi.
İyi hadi. Ben bunu alayım da ne bu?
Bu mu? Ben kızlara hediyelik şeyler almıştım da oraya koydum. Sonra vereceğim.
İyi, hadi gel.